Kova burcu artık bu hafta itibariyle para kapılarını zorlamaya başlayacak. Pazartesi itibariyle hızlı bir haftaya giriş yapıyor. Parasal anlamda dengesini toparlayıp ve oturtacak. Yani birkaç haftadan beri parayla alakalı dengelerinde problem yaşamıştı. Bir an gelip bir an gelmemezlik, işte bir an var bir an yok, böyle bir dengesizlik yaşamıştı. Ama bu hafta itibariyle parasal anlamda kendini zorlayacağı bir hafta. Hiç ummadıkları kısmetleri, nasipleri önüne gelecek. Hiç ummadıkları yerden parayla alakalı şansları çok fazla olacak. Para bu hafta onların kapısına gelecek inşallah. Hiç ummadıkları yerlere, hiç ummadıkları davetlere katıldığında işle alakalı anlatılamayacak sırlı, enteresan olaylar yaşayabilir. Ve bu hafta nazarla alakalı onlar çok fazla yoğunlaşabilirler, dışarıdan nazar alabilirler ama aşkla alakalı güzel bir hafta. Yani geçtiğimiz hafta hayatlarına yeni katılmaya çalışan ya da hayatlarında var olan insanların tekrar bu hafta kovaların etrafında toplanacağını düşünüyorum. İnanılmaz bir çekişmeli bir hafta olacak. Yani kovalar bu hafta paylaşılamayabilirler. <clears throat> Hayatlarında ikili ilişki kurmaya çalışıp da kuramadığı insanlar yeniden farklı bir şekilde bürünüp karşına çıkabilirler. Senin istediğin gibi oldum ya da değiştim cümleleri duyabilir kovalar. Bu hafta bunları çok fazla görecekler. Arkadaşlarına inanılmaz ortamlara girecekler. İnanılmaz aktivitelere katılacaklar. Çok fazla hareketli bir hafta. İşte de aşkta da çok başarılı bir hafta onları bekliyor. Bu enerjiyi dışarıya da yansıtırlarsa hayatlarında önümüzdeki aylara hedefledikleri olayları bu hafta yaşayabilirler özellikle. Bu hafta ikizlerle çok fazla anlaşabilirler. İkizler burcuyla çok fazla diyalogda çok fazla zaman geçirebilirler. Kova kovayla fazlaca anlaşabilirler. Bu hafta kova dostları varsa, terazi dostları varsa, ikizler burcu dostları varsa onlarla iletişime geçecekler ve onların hayatlarına yeni katılımlara vesile olduklarını görecekler. Hem parada hem aşkta. Güzel bir hafta onları bekliyor. Enerjileri çok yüksek. Nazarlardan korunmak için de bir şeyler yapmalarını tavsiye ederim onlara. Nazarla alakalı. Turkuazları çok fazla giysinler, toprakla haşır neşir olsunlar ve suyla çok fazla ilgilensinler. Çok sık duş alabilirler, işte ayaklarını soğuk sularda bekletebilirler, havuza girebilirler, denize girebilirler vakit buldukça. Suyla çok fazla vakit geçireceklerini, üzerindeki nazar etkilerini atacağını söyleyebiliriz. Güzel bir hafta onları bekliyor, tadını çıkarsınlar.